Süper Lig'in on dokuzuncu haftasında en fazla progresif koşu yapan oyuncular şöyle sıralandı: Matteo Guendouzi sekiz, Gaius Makouta sekiz, Anthony Musaba yedi, Rick Van Drongelen yedi, Ümit Akdağ altı, Metehan Mimaroğlu altı. Progresif koşu, topa sahipken ya da topsuz şekilde ileriye çıkarak takımın hücumu rakip kaleye taşıdığı koşular olarak tanımlanıyor. Arkadaşları da vardı. Semedo bu alanda zirveyi ele geçirirken takım arkadaşı Matteo Guendouzi ikinciliği elde etti. Hatta Anthony Musaba da progresif koşu kategorisinde dördüncü basamaktaydı. Fenerbahçeli üç futbolcu bu kulvarda haftanın en iyileri arasına girdi. Ancak Sarı Lacivertliler, Göztepe yıl bir ila bir berabere kalarak iki puan bıraktı. Çok tartışılmıştı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco'nun Göztepe maçındaki taktiği ve oyuncuların yerleri çok tartışılmıştı. kırk yaşındaki çalıştırıcı da karşılaşmanın ardından büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Tekrar Semedo'ya dönersek Portekizli bek bu sezon Süper Lig'de on dört karşılaşmaya çıktı. Sahada bin kırk yedi dakika kaldı. Bir gol ve bir asisti bulunuyor.